Bir Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Yakup. Bugün yanımda Arif var ve Survival Games oynuyoruz. Hoş geldin Arif.
Hoş bulduk. Ee, merhaba arkadaşlar.
Turbulence map'i çıktı arkadaşlar.
Allah güzel olur abi oraya.
Aa, seçemedim, neyse.
Bi- bi- Burayı sen biliyordun aslında değil mi?
Aynen ama tam ezberimde değil. Şu taraf benim, beni görüyor musun?
Yani güzel map ama kesin. Neredesin lan sen?
Ben şu tarafa kaptırıyorum, bu tarafta inşallah.
Ben Aa gördüm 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 ya, skin olunca artık kolay.
Abi bu taraf yanlış taraf herhalde, emin değilim.
Yok oğlum gel gel bak şuradan çık işte, oradan çık direkt.
Ha tamam tamam gördüm ben. Ben şu yukarıya çıkacağım.
Ben peşindeyim abi. Dur şu arabada chest yok muydu ya, ben öyle bir şey hatırlıyorum.
Sen al abi, ben şuradan.
Yok ki oğlum, bulamadım. Neredesin? Ha onu aldın mı? Güzel. Buster.
Abi yukarıya çık abi.
Buster George. Ben çık.
Ama olta lazım bize orada book yapmamız için.
Yok gerek yok.
Abi oradan çıkamıyorsun ama.
Çıktım ben.
Nasıl lan?
Ay bildiğin yukarıdayım ben. De burada sandık yok. Yani ben göremiyorum.
Şöyle bir deneyeceğiz artık.
Lan neresi çıkılmıyor la buranın?
Abi neredesin sen ya?
Lan ben çıktım. Sen hangi yukarı?
Abi sen yanlış yer tarafa gittin.
Ulan bildiğin merdivenlerden çıkamıyorum.
He işte ben onun tepesindeyim.
Aa ben de tepesindeyim yani önündeyim.
Ama ben burayı demiyorum. Buradaki chest'i aldın mı? Gel abi, sen beni buslayacaksın, çıkacağım ben, gel.
Şunu aldın mı? Oğlum ha.
Sen bana vuracaksın. Sağ ol. Şimdi orada kal sen.
Al sen. Sen al. Gel gel sonra.
Abi buradan gidiliyor rotaya. Abi yine double chest'ler açılmıyor ya.
Ulan nasıl geldi? Ama şurada var ya çıkış, gözün mü kör?
Nerede? Hayır abi.
Ben oraya çıkarım bir dakika belki.
Ben şu tarafa gidiyorum da.
Yok abi oraya da çıkmıyormuş lan. Ama yani
Abi sen oradan git işte ya.
nasıl gideceğiz lan?
<laughs> Bilmiyorum da.
Ya neyse ya ben aşağı iniyorum.
Aynen sen başka yere git olmadı. Abi keşke oltamız olsaydı, çıkardım. Da ben buradan oraya atlayabileceğim mi arkadaşlar? İnşallah atlarım ve atladım.
Ulan sen nereye gittin? Nasıl gittin anlamadım.
Abi, abi double chest'ler açılmıyor ya.
Ben buradan ölürüm bak kesin. Uf, yine mi lan?
Abi şimdi ben şuradan şu tarafa gideceğiz.
Abi vallahi ben gidiyorum artık, tamam mı?
Ortaya gel, ben gelirim ortaya şimdi.
Ulan ortaya ben bir tane chest bulamadım abi.
Şu chest'i de alayım.
Chest bulacağım ya. Lanet ya. Ya şu inşallah gemiyi almamışlardır.
Oo. Gel abi gel.
Neredesin? Bana mı diyorsun geldi?
Hı.
Neredesin? O, o tahta kılıç.
Şimdi. Heh.
Tamam. İyi, en azından.
Ha sende de tahta kılıç varsa sorun yok.
Lan en azından kendimizi kendimizi koruyacak bir şey bulduk hacı en azından da.
Ta tahta balta atacak. Ben şimdi şey yine aşağıdayım. Şu arabanın içinde chest var.
Ha, ben şu yemekleri yiyeyim, koşamıyorum.
Tahta kılıç. Alalım.
Ben hiç adam görmedim. Bir kesecek adam yok.
on kişiyiz abi. Ee, şimdi şu tarafa doğru bir gidelim.
Adam gördüm.
Abi shift bug'u ben olmuyor.
Sensin o. Sensin.
Daha yeni shift bug'una düştüm de. Şuradaki chest'i alalım. O pusula var, iyidir.
O ben de şu yoldakine gidiyorum.
Hmm, şöyle çalalım. Seni görüyorum burada.
Almışlar.
Ben şu tarafa gidiyorum. Aa, sensin o.
Gel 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 sen de.
Ben zaten seni kaybetsem de bulurum seni. Pusula var abi. Şöyle.
Ben de pusuda yok ya. Varsa fazladan var.
Abi ne?
Aha sandıklar sandıklar yeniden. Yo daha var.
Abi supply düşüyor. Supply düşüyor.
Neyse pusuda.
Nadir eşyalarla dolu supply drop işte ya. Şura herhalde.
Oo abi düşüyor. Aynen abi. Ora abi kesin ora.
Abi buraya herkes şimdi şey yapacak.
Olsun.
Burası mı? Abi bu normalde de mi vardı acaba?
Ya aynen ya.
Bir dakika.
Lan yok oğlum, bu normalde vardır bence.
dokuz yüz ellide bir yerde. Abi ben gördüm.
Lan bir daha nere?
Gel takip et. dokuz yüz ellide. Şey X dokuz yüz ellide. Şu tarafta demek. Aha gördüm ben. Full gördüm yani. Yarısını zaten görüyordum. Görüyorum.
Aynen abi. Aynen abi orada. Direkt bastır. Abi koşamıyor.
Yemek atarım gel.
Sen al sen al hemen.
Çubuk var. Taş balta var.
Oğlum onlar mı düştü?
Abi düşmüş. Herhalde. Aa düşmemiş. Abi bu sandık boş.
Lan almışlar demek.
Abi kimse yok.
E, gelmişler demek ki.
Vallahi boş çıktı.
Atsana bana yemek.
Al şunları al. Evet, şunun şöyle yarısını da sana atayım.
Eyvallah.
Ee,
Abi ya. Kim aldı oğlum? Oradakini aldım ben.
alma.
Oradaki sandığı aldım.
Tepedekine.
Aynen.
Ne ara aldın?
Lan işte oraya geldim, taş şey tahta kılıç.
Ha. Abi belki o işaret kalkınca gidiyordur içindeki şeyler. Ve bir buçuk dakika sonra e, sandıklar yenilenecek. Yenilenecek. E, şu tarafa doğru seni takip ediyorum ben. E,
Şu helikopter gibi bir şey var, oraya bakacağım. Ananı yandım ya. Neyse bir şey olmaz. Üç kat diye.
evet.
Sıkıntı yok.
Yeni gelsin düzelir.
Tamamdır.
Chest yok mu chest?
Yok abi ya.
Abi sen nereden girdin?
Adamlar. Bunu ne amaç yapıyorlar ki oğlum ya? İnsan bir chest koyar için.
Hı. Şuradan yanmadan şöyle gidelim. Ee, suda chest var mı acaba? bir nokta iki dakika sonra e, chestler yenilecek.
O ya kesin vardır da.
Yenilenecek.
Aynen.
Yenilecek diyorum.
Aynen görüyorum şu anda.
Şu tarafa doğru ben yürüyorum ya.
Bari iyi bir şey çıksa abi ya. Böyle iron set yapabilsek ya.
Ah, chest gördüm.
Abi neyse şu şeye gidelim. Tekneye. Ne çıktı abi?
Abi stickleri almadım.
Ad adam adam abi bak hemen oraya gidiyor yavşak. Keseriz ya. Iron set de.
Aa abi aynen.
Iron kılıç da abi sıkıntı yok bizim için. İki kişiyiz ya.
İnşallah ölmeyiz.
İnşallah keseriz ya.
Bu tarafa gelirse dalalım.
Aa şeyler, teamler. Abi çok zor abi.
Yandım abi.
Yanıyor.
Kaç abi kaç.
Aha adam beni kesti.
Kaç abi ya.
Kesti abi. Okla kesti.
Abi kendimi yaktım, olamaz.
Yine mi lan? Diğer videoda da öyle bir fail yaşamıştım ben.
Abi.
Ya ne yapalım oğlum ya.
Abi Uber noobuz ya.
Diğer ya, oyunda da aynen üç kişiyi almıştı. Beleşe.
Aynen.
Sonra kendimi yaktım anasını satayım.
Abi kaçarken yakayım dedim. Lag'dan dolayı mıdır nedir? Üstüne geri düştüm ya. Şöyle normalde yanması lazım.
Neyse sıkıntı yok.
Aynen. Ee, evet arkadaşlar, e, videoyu beğendiyseniz like atmayı e, ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi günler.
Bye.